Birçok bilgilendirme videosu çektik aslında. Bunu da kendi isteğimle çekiyorum ve samimi aktarımlarda bulunmak istiyorum bir kez daha. MedLearnUp olarak biz bir yola çıktık. Tamamen fayda sağlamaya yönelik bir yola çıkış hikayesi bu ve her zaman da bu doğrultuda çalışmalarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Bizi tanımak isteyen klinik kurucularımızla, sağlık personellerimizle ilk önceliğimiz bizi telefon yoluyla değil de yüz yüze görüşme esnasında tanımanız. Herhangi bir işbirliği yapmak zorunda asla değiliz. Ama burada önemli olan bizim kendimizi doğru ifade ediyor olabilmemiz. Eğitimlerimizde hep bahsettiğimiz bu etkin dinleme, karşı tarafın ne söylediğini anlama veya ne beklediğini anlama gibi cümleler kullanıyoruz. Kendi çalışma sistemimde de buna işte çok özen gösteriyorum. Kurumların bizzati olarak bizleri görüp tanıması gerçekten çok kıymetli. Bu sayede doğru aktarımlar, samimi aktarımlar verebilir. Herhangi bir farkımız varsa bununla ilgili geri bildirimler verebilir ve tabii ki de her işbirliğinde olduğu gibi iş ortaklığı içerisinde karşılıklı kurulan enerjinin çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Bunu iki taraflı da gözlemleyebilmek adına ilk görüşmelerimizi mümkün mertebe yüz yüze yapmayı çok özen gösteriyorum. Ve bir diğer önem verdiğim nokta ise hep bir yol haritasından bahsediyoruz aslında. Bu yol haritasında bizi yol arkadaşı olarak görmeniz benim için çok kıymetli oluyor. Benim ve ekibim için de çok kıymetli olacak her daim. Size fayda sağladığımız her alanda yanınızda oluyor olacağız. Ve bilmenizi istiyorum ki etkin olmadığımız veya dahil olmadığımız veya dahil olursak etkili olamadığımız hiçbir noktada olmayacağız. Size çeşitli yönlendirmeler yapabiliriz. Destek hizmet sağlayamayacağımız alanlarla ilgili sizi o alanın uzmanlarıyla bir araya getirebiliriz. Fakat eğer ki biz o konuya dahil değilsek o alanda da varız demiyoruz. Ve bir diğer önem verdiğimiz konuysa ulaşılabilir olmamız. Bu konuda da gerçekten hassas olmaya özen gösteriyoruz. Bu konuya da kurumlarımızın, kurucularımızın ne kadar önem verdiğinin farkındayım. Hep şu vizyonla aslında çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Ben kişilere hasta ile iletişimi anlatıyorsam bunu öncelikli olarak ben doğru şekilde icra etmeliyim ve inanıyorum ki bu bakış açısıyla iş yapmaya devam ettiğim sürece başarılı işler çıkarabileceğim. Ayrıca bilmenizi isterim ki tek bir branşta değil, sağlığa dair her türlü branşta bu destek hizmetleri sağlıyor olacağız. Sizlerle tanışmak için gerçekten sabırsızlanıyorum ve birbirimize karşılıklı olarak fayda sağlayabileceğimize çok inanıyorum.